One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord.
Şehir ve Üniversite programında bu hafta Karaman'dayız. Adını ünlü bir Türk beyinden alan Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ndeyiz.
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey.
İç Anadolu'nun güneye açılan kapısı Karaman. Kültürlerin harmanlandığı şehir.
I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotion starts running wild.
bin iki yüz yetmiş yedide Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanıyla devlet dili olan Türkçenin başkenti Karaman.
I'm looking in your big brown
Köklü tarihinde bir ilim merkezi ve bugün Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ile Anadolu'da eğitim ve bilimin bir başka yüzü.
sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more.
Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi, genç ve dinamik bir üniversite.
Can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna
Fakülteleri, yüksek okulları, meslek yüksek okulları, enstitüleri ve diğer tüm akademik birimleriyle üniversite, evrensel bağlara önem veren bir eğitim anlayışına sahiptir.
long, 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 long. So I say to myself, if she loves me or not.
Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ni gelin bir de öğrenci arkadaşlardan dinleyelim.
One, two, three, four, five. Everybody.
Adım Ceyhun Karaköse, yerel yönetimler ikinci sınıf öğrencisiyim. Adana'dan geldim buraya ve e, buraya gelmemde etkili olan şey e, tarihe de meraklı olduğum için bu kentin tarihi ve kültürel dokusunu çok yakından biliyordum. E, bir şeyler beni çekiyordu ve buraya geldiğim için de çok mutluyum. Hani birçok kişi şey der, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi hani Türkiye'nin en uzun isimli üniversitelerinden birisi olmakla sınırlı değil. Sayısız olumlu avantajı var burada okumanın ve klasik olarak bitireyim. Anne, ne haber?
A little bit of Sandra in the sun.
A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you.
Ben Pirver Durduyev, Türkmenistan'dan yabancı öğrenci sınavıyla Türkiye'ye geldim. Ben Türkiye seçmek sebep de Türkçeni sevdiğim için, Türkiye'ni öğrenmek için, bilmek için buraya geldim. Kimyanı seçmek sebep de e, kimya dalını iyi, iyi anlamak için ben öğretmenlerden, arkadaşlarımdan memnunum.
Jump up and down and move it all around. Shake
Ben Deniz Nezir. Buraya Makedonya'dan geldim. Karaman'a gelmemin sebebi ailece Karaman'a taşındık. Zaten aslen Karamanlıyız. Ondan sonra kimyayı seçmemin nedeni de en sevdiğim ders olması. Buraya geldiğim, geldiğimden beri hiç yabancılık hissetmedim. Hani arkadaşlarım olsun, hocalarım olsun bana çok yardımcı oldular.
Erasmus Öğrenci Değişim Programı, uluslararasındaki şeffaflığı öngören eğitim anlayışının güzel bir örneğidir.
Adım Kübra. Ee, Ankaralıyım, Konya'dan geldim. Ee, buraya geldiğim için mutluyum. Karaman küçük bir şehir. Küçük bir şehir olduğu için de yaşaması kolay, zevkli bir şehir. Ee, edebiyat bölümünü istiyordum. Eşit ağırlık çıkışlıyım ama ya Türkçe öğretmenliği veya edebiyat bölümü okumak istiyordum. İstediğim oldu. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ne geldiğim için de mutluyum.
Be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue,
Adım Alaaddin Yıldırım. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ne Ankara'dan geliyorum. Ee, Türkçenin ve Türk dilinin başkentinde olmaktan gururluyum. Ee, e, üniversite sınavına hazırlanan ve tercih yapmak isteyen arkadaşlarıma da Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ni öneriyorum.
bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man.
Ben Kübra Gündoğan, Çorum'dan geliyorum. Edebiyat ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümüme severek geldim. Türkiye'de Türkçenin başkenti olan bir ilde edebiyat okumanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Ee, ileride formasyon dersinde alarak lise ve denge okullarda öğretmenlik yapmayı istiyorum.
Put your hands on the ground, take one step left.
Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi, e, Türkçenin başkenti Karaman'da kurulmak e, hasebiyle kendisine önemli öz görevler seçti. Bizim büyük üniversitelerle, büyük şehirlerdeki üniversitelerle rekabet etme şansımız yok. Ama e, burada şehrin imkanlarını, şehrin kaynaklarını, şehrin karakterini kullanarak bizim de bir takım işler yapabileceğimizi düşündük. Bu hususta özellikle Türkçe'ye önem vermek, Türk dilini öne çıkarmak, şehrin o sembolik parolasını kullanarak ya da o Türkçenin başkenti olmak e, sözünün içini doldurarak biz üniversite olarak bütün yazışmalarımızda, etkinliklerimizde, üniversitedeki öğrencilerimizin eğitiminde birinci hedef olarak Türkçeyi baş tacı yapmak, Türkçenin doğru kullanılmasını e, sağlamak e, gibi bir hedefe yöneldik.
Two, all two, fall in
İsmim Mehmet Karakoyun. Konya'dan geliyorum. Kamil Özdağ Fen Fakültesindeyim. Kimya bölüm birinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene daha yeni gelmiş bulunmaktayım. Geldim ve memnunum da üniversitemizden.
my life. A little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of,
Teorikten öte uygulamalı eğitim, üniversitenin çok yönlü olarak baktığı eğitim anlayışının öncelikli prensipleri arasında yer alır.
a little bit of you makes me your man.
Merhabalar, ben Mehmet Koyuncu. Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim elemanıyım. Bu laboratuvar biyoteknoloji çalışmaları için kullanılmaktadır. Bizim üzerinde çalıştığımız TÜBİTAK projesi, tahıl ambarı olarak bildiğimiz Karaman'da yüksek miktarda yetiştirilen makarnalık durum buğdayının genetik açıdan ıslah edilmesi ve kalite kriterlerinin iyileştirilmesi açısından bir sene aşkın sürede çalıştığımız bir projedir. Bu projede Türkiye'de yüksek miktarda yetiştirilen makarnalık buğdaylarına kaliteli çeşitlerden gen aktarılımı yapılarak kalitesinin artırılması sağlanmıştır.
Fatma Eker, Kamil Özdağ Fen Fakültesi Biyoloji ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bölümümüzün ilk öğrencileriyiz. İlkin verdiği avantajlar olmakla birlikte dezavantajları da var elbette. Fakat bu dezavantajları e, hocalarımızla birlikte yok etmeye çalışıyoruz.
Laboratuvarları, atölyeleri, araştırma merkezleri, uygulama alanları ve dahası. Üniversitede bilginin eyleme dönüştüğü tüm fiziksel alanlarda nitelikli eğitim disipliniyle gerekli araç gereçler, aletler, cihazlar ve diğer tüm ögeler mevcuttur. Biyoloji, motorlu araçlar ve ulaştırma teknolojileri. Üniversitede öğrencilerin bilgiyi eyleme dönüştürerek uzmanlık kazandığı bölümlerden bazıları.
Adım Hikmet Uslu, Ankaralıyım. Otomotiv bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu bölümde buradaki gördüğünüz her şeyi biz yaptık. Bu bindiğim, binmiş olduğum go-kart'ı da parçalarını toplayarak bir araya biz getirdik. Burada yaptığımız çalışmalarda genellikle e, go-kart, daha sonra arabaların motor, motorlarındaki olsun bakımlar, daha sonra fren sistemleri olsun görmüş olduğunuz gibi. Bunları yapmaktayız.
İsmim Ömer Kaya Çelebi. E, otomotiv ikinci sınıf öğrencisiyim. Mersin'in Tarsus ilçesinden gelmekteyim. E, öğrenimim ikinci sınıf olarak devam etmekte ve e, otomotiv bölümünde okumaktayım. E, yapmış olduğumuz projeler ve çeşitli araçlar bulunmaktadır. E, bu araçların bir kısmını ve birçoğunu kendimiz yaptık. Çalışmayan vaziyetteydi ve bunları toparladık. E, e, okul bittikten sonraki amaçlarımız ve e, iş imkanından dolayı iş imkanı dolayısıyla ve ülkemizdeki otomotiv sektörü gelişmekte olmaktan otomotiv bölümünü tercih etmek tercih ettim.
Merhabalar, ben Murat Ataş, otomotiv ikinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzdan mezun olan öğrenciler e, ünlü fabrikalarda işe girdi. Tekniker olarak çalışmaktalar. Çoğu özel sektörde çalışıyor. Üniversitemizde e, bu bölümün meslek yüksekokulu olarak e, yetenekli bir bölüm olduğu söyleniyor. İş, iş olanaklarının geniş bir bölüm olduğu söyleniyor. E, düşünen arkadaşları bu bölüme teşvik etmek isteriz. Cidden iş, iş olanağı geniş ve e, zevkli bir bölüm.
Merhabalar, ismim Elife Akgölgeli. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik öğrencisiyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hemşirelik mesleği bence çok büyük sorumluluk gerektiren bir meslek ve bu sorumluluğu kendimde hissettiğim için şu an buradayım.
Hemşirelik çok güzel bir meslek. Liseden mezun olup meslek seçmekte zorluk duyan bütün arkadaşlara öneririm.
Ben tercih ederken bütün tercihlerim de hemşirelik bölümüydü. Önce yapabilir miyim diye endişelerim vardı. Ancak ilk staja çıktığımda hastanın yüzündeki o ifadeyi, o kendine yardım edilmiş o mutluluğu gördükçe ben bu mesleği yaparım dedim.
Geleneksel el sanatları ve gıda sektöründe ülke çapında önemli bir konuma sahip olan bu şehirde üniversite, özellikle istihdam açığını kapatacak programlarıyla dikkat çeker.
İsmim İbrahim Ali Kartal, Gaziantep'liyim. Ee, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halıcılık ve Kilimcilik Programı öğrencisiyim. Ee, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi seçmemdeki amaç Antep, Antep'te, Gaziantep'te halıcılık sektörü ileri bir seviyededir. Karaman'ın halı konusunda gelişmiş olduğunu biliyorum. Burada taş halıcılığın önemli olduğunu, daha önceki yıllarda Karaman'ın halıcılık sektöründe büyük başarılarını görüyorum. Özellikle olarak el dokuma halıcılığı.
Adım Mehtap Yavuz, Adana'dan geliyorum. Bu bölümü isteyerek ve bilerek yazdım. Çünkü yıllar önce daha önce kilim yapmıştım. Kilimde okurken insanların duyguları nasıl olduğunu, hangi e, duygularla, işte aşklarıyla, sevgileriyle, aile bağlarıyla yapılan bir kilim olduğunu biliyordum. Ve bunu bildiğim için de halıcılık bölümünü seçtim. Halıcılık da halıda yaparken de böyle duyguları hissederek yapıyorsunuz. Her yörenin kendine has e, modelleri var. O modellere baktığınız zaman o insanların hangi duygularla yaptığını hissedebiliyorsunuz. Sadece biz onları canlandırarak tekrar tekrar dokuyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz.
İsmim Sedat Yılmaz, Gaziantep'in Nizip ilçesinde oturmaktayım. Ee, iki bin altı yılında taksirli bir suça karıştığımdan dolayı hükümlü öğrenci olarak şu anda Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Halıcılık ve Kilimcilik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, özellikle belirtmek istediğim konu cezaevinde yatan arkadaşlar için. Eğitim her zaman için şarttır, olması gereklidir. Kendilerini hazırlarlarsa, eğer ki sınava girip başarılı olurlarsa hem gelecekleri için hem kendinden sonraki nesiller için çok iyi olur. Üniversite imtihanına girsinler, kazansınlar, örgün eğitime devam etsinler. Okulumuz Türkiye'de tek olduğuna inanıyorum, özellikle bizim bölümün.
Adım Nur, soyadım Kul. Ee, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi öğrencisiyim. Mimari Dekoratif Sanatlar bölümünde okuyorum. Bölümümüzde model kalıp dersleri, e, duvar süsleme, teknik resim, seramik teknolojisi, temel sanat eğitimi, sanat tarihi e, okuyoruz.
Organik tarım programında verilen eğitimler ve yapılan çalışmalar gıda sektöründeki gelişmeler için önemli birer adımdır.
İsmim Necmettin Atabek, Kayseri Bünyanlıyım. Ee, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde organik tarım bölümünde okuyorum, ikinci sınıf. Ee, bölümümü seviyorum. Tercih etmemdeki amaç bu bölümün geleceğinin olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda da burada buğday ekiyoruz. Buğday üzerinde e, ıslah çalışması yapacağız. Islah dersine yönelik bir çalışma. Burada arkadaşlar işte şu anda ekim yapıyorlar. Bazıları yatak hazırlıyor, bazıları ekiyor, bazıları